Merhaba, Doktor Hüseyin Cengiz ben. Bugün size HPV'nin hem kadınlarda hem erkeklerde neden olduğu detaylı bir şekilde o hastalıklardan bahsedeceğim. HPV dünyadaki en yaygın cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlardan biri ve maalesef farkındalığımız bu konuda yeterli değil. Her gün bu konuyla ilgili hastalarla karşılaşıyoruz. Peki burada ne öğreneceğiz bu videoda? Bir kere HPV'nin neden olduğu siğiller. Bu siğil konusu biliyorsunuz çok sık karşımıza geliyor, çok soruluyor. Kanserler ve diğer nadir hastalıklar. Ayrıca kendimizi nasıl koruyacağımızı da anlatacağım size. Hazırsanız başlayalım. Birincisi cinsel olmayan yani non-genital siğil dediğimiz siğiller. Bu non-genital siğiller genellikle çocuk ve gençlerde görülüyor. Mesela elinde siğil çıkıyor mesela, değil mi? Biz çocukken de görürdük mesela birilerinin elinde. Bunlar özellikle cinsel yolla bulaşmaz ama genelde 12-16 yaş arasındaki çocuklarda görülür. Ancak yetişkinlerde de olduğunu biliyoruz. %3,5-4 oranında bu siğillerle erişkinde de karşılaşabiliyoruz. Neden oluyor? Bu HPV biliyorsunuz deri temas yoluyla bulaşıyor. Örneğin havlu veya tırnak makası gibi kişisel eşyaların paylaşılması bulaşmayı kolaylaştırabiliyor. Bulaşır demiyorum, bulaşmayı kolaylaştırabiliyor diyorum dolaylı yoldan. Türleri genellikle bunların yaygın siğiller, yani ciltte en sık görülen türdür bunlar. Plantar özellikle ayak tabanlarında olur. Düz siğiller var. Bunlar daha küçük ve ciltle aynı hizada anlaşılmıyor. Böyle kahverengi bir renk değişikliği olur. Yani hastalarımız kaygıyla geliyorlar. Özellikle diyorlar ki bize yani bu siğil mi değil mi anlayamadım. Yani anlamak çok kolay değil. Mesela burada, şurada mesela kahverengi bir elim şurada bir lezyon var. Yani bunun gibi de görülebiliyor HPV. Yani bu her zaman tanı koyamayabiliyoruz, tamam mı? Bir ben gibi de görülebiliyor. O yüzden bunu anlamak için bir uzmana danışmak gerekiyor. Hatta bazen bizler bile yani biyopsi alıp ancak tanıyı koyabiliyoruz. Tabii siğillerden korunmanın en iyi yolu hijyen kurallarına dikkat etmek, kişisel eşyaları paylaşmamak. Yani ortak tırnak makası, ortak havlu kullanmayın lütfen. Genital siğiller ise tabii bunlar bizim işimiz. Daha çok genital yolla bulaşan siğiller. Özellikle bunlar HPV'nin 6 ve 11 numaralı tipiyle oluyor. Bunu yıllardır biliyoruz. Ve genital siğillerin %90'ından sorumludur bunlar. Peki kimler risk altında? Özellikle genital siğiller en çok 20-24 yaş arası cinsel olarak aktif bireylerde görülür. Araştırmalara baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde genital siğil görülme oranı %1, İskandinav ülkelerinde %10 olarak rapor edilmektedir ama ülkemizle ilgili net bir veri yok. Bence dünyada bu veriler de çok yeterli ve net değil. Çünkü yani siğilli olan herkes muayeneye gitmiyor. Muayene olsa da her muayene raporu kaydedilmiyor. Aynı zamanda siğil tanısını koymak her zaman kolay olmuyor az önce de söylediğim gibi. Aşının burada rolü çok önemli. Özellikle HPV aşıları siğillerin önlenmesine çok etkin. Çünkü aşılar hem tip 6 hem tip 11'e karşı bağışıklık kazandırıyor. Ama siğilin dışında HPV ne yazık ki siğillerden öte kansere neden olabiliyor. HPV ile ilişkili bazı kanserler var. Bunlardan bir tanesi bizim alanımız değil, genel cerrahinin alanı ama anal kanserlerdir. Anal kanser dünya genelinde nadir görülse de bazı ülkelerde artış göstermekte. Özellikle Amerika'da beyaz kadınlar arasında 65 yaş üstünde anal kanser rahim ağzı kanserinden daha yaygın hale gelmiş durumda. O yüzden yaptırılan aşı anal kansere karşı da koruyor aslında. HPV'nin 16 ve 18 numaralı tipleri anal kanserin %90'ından sorumlu, aynı rahim ağzı kanseri gibi. Kimler risk altında? Kadınlarda anal kanser oranı erkeklere göre daha yüksek. Özellikle HIV yani HIV pozitif bireylerde ve erkeklerde, cinsel ilişkiye giren erkeklerde risk daha yüksek. Bunu biliyoruz. Ağız ve yutak kanseri, orofaringeal kanser. Özellikle ağız ve boğaz kanserinde önemli rol oynuyor HPV. Dil kökü ve bademciklerde de görülebiliyor. Tabii bunlar nadir ama özellikle tip 16 bu kanserlerin en yaygın nedeni. Neden artıyor? Sigara, alkol gibi geleneksel risk faktörleri azalırken HPV kaynaklı bu orofaringeal kanserlerin sıklığı giderek artmakta. Tabii rahim ağzı kanseri bu bizim için çok önemli. Rahim ağzı kanserinde HPV'nin rolü özellikle çok iyi bildiğimiz bir şey var, rolü var. Çünkü HPV rahim ağzı kanserlerinin %99'undan sorumlu. Özellikle erken teşhis burada çok önemli. Düzenli simir testini yaptıran, HPV'sini yaptıran bir hastada böyle bir kanser ihtimali çok az. İmkansız değil elbette ama çok az. Erkeklere özelde tabii PenisKanseri. PenisKanseri dünya genelinde nadir görülüyor. Afrika, Güney Amerika, Asya'da erkek kanserlerinin %10 kadarına çıkmakta. Özellikle 16-18 penis kanserlerinin çoğunda rol oynuyor. Tekrarlayan solunum papillomatozu HPV'nin neden olduğu bir diğer ilginç hastalık. Tekrarlayan solunum papillomatozu genellikle anneden bebeğe doğum esnasında bulaşıyor. Bu da bizi kaygılandırıyor. Özellikle aktif HPV lezyonu olanlarda bugün için sezeryan doğum biraz daha ön planda öneriyoruz ve planlıyoruz, düşünüyoruz. Tabii ki gebe ile bunların artısını eksisini konuşmak lazım. Bebeğe olası bulaştan korktuğumuz için. Virüs solunum yollarında siğil benzeri büyümelere yol açıyor ve nefes almayı zorlaştırabiliyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bilinen rakam 100 binde bir çocukta görüldüğü ama burada tabii doğum şekli çok önemli. Bir hastalığımız daha var, nadir görülen, cilt kanserine dönüşebilen Bowen hastalığı diye bir hastalık var. Bu da tabii genelde ellerde, ayaklarda ve genital bölgede görülür. Diğer bir hastalığımız epidermoplazi verruciformis. Bu da özellikle genetik bir hastalık. Tabii bunlar biraz daha cildiyenin ilgi alanına giriyor. Bizim pratikte karşılaştığımız olgular değil çok ama ciltte siğil benzeri lezyonlar oluşturuyor. Bu lezyonlar zamanla kansere dönüşebiliyor. Ne yapacağız yani? Kendimizi nasıl koruyacağız? Geleneksel risk faktörlerinden uzak duralım. Yani sigara, alkol, çok eşlilik veya kontrollerimizi ihmal etmeyelim. Özellikle HPV pozitif olan kişilerde herpes yani uçuk virüsü, HIV vesaire çok eşlik ediyor. Aşılar hem kadınlar hem erkekler için önemli. Düzenli taramalar, simir testleri, HPV testleri rahim ağzı kanserini önlemek için çok önemli. Prezervatif kullanımı, şüpheli ilişkiler HPV bulaşma riskini azaltabiliyor. Sonuç olarak bugünkü içeriğimizde aslında size HPV'nin neden olduğu hastalıklardan bahsetmeye çalıştım. Pek çok HPV videom var, onları izleyebilirsiniz. HPV ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor. İşin psikolojik boyutları da var tabii burada. Çok görüyorum kendi muayenehanemde hastalarımı. Aşılar, tarama testleriyle bu riskleri büyük ölçüde azaltabiliyoruz ama sorularınızı, deneyimlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın efendim.